Ya bitir şu videoyu, bitir. Ya o beni nasıl çekti? Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda o deli hemşireye mesaj atacağız. Bakalım bize neler yazacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar bu video sizlerden tam tamına 1000 like bekliyorum. Eğer 1000 like gelirse yine mükemmel videolarımız kaldığı yerden devam edecektir. Ve arkadaşlar beni Instagram hesabımdan takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Altta çıktığı gibi Burak Memiş. Eğer beni Instagram hesabımdan takip ederseniz videolarım ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. Ve o zaman size fazla beklemeden videomuza geçelim. Merhaba. Merhaba, nasılsın hemşire dedim. Haydi bakalım. She must me go go. İyiyim sen dedi. Ben kötüyüm ya. Ben çok kötüyüm hemşire. Neden dedi. Çok hastayım. Evet, hastayım dedim ona. Öl demiş. Bak ya, bana ne diyor? Beni muayene et. Muayene ile hastanın ne alakası varsa ben de bilmiyorum ama öylesine dedim yani. Beni muayene et dedim. Beni muayene et. At ne lan, at ne? Hatta ben öldüreyim diyor. Oha. Bak kaşınma hemşire. Muayene ederek öldürürüm seni. Ulan kimle konuştuğunun farkında değilsin herhalde sen. Sen bittin. Sen kimsin? Ne yapabilirsin lan? Bekle, ölümün çok acı olacak. Ne demek istiyor bu? Hadi ya, sen kimsin de ölümüm acı olacak dedim.
Evet, mesajı gördü. Şu an yazmıyor. Haydi bakalım yazsın. Hele bir yaz. Haydi bakalım, haydi bakalım ama hala yazmıyor. Evet, demek öyle dedi bana. Ne diyeyim? Kes sesini mi diyeyim? Bekle sen. Kes sesini bekle sen dedim. Haydi bakalım. Ulan var ya. Benimle böyle konuşmayacaktın. Hadi yaz bakayım. Şu an yazıyor. Yaz hadi sen, yaz yaz. Ben boğazını keseceğim senin. Bak burada kim var diyor. Kim o?
Şimdi Deli hemşireye merhaba diyerek başlayalım.
Şimdi deli hemşireye merhaba diyerek başlayalım.
Merhaba. Merhaba.
Abi bu benim. O nereden çekti beni? Bir dakika, bir dakika. Ya bu benim ya.
Şimdi Deli hemşireye merhaba diyerek başlayalım.
Şimdi deli hemşireye merhaba diyerek başlayalım.
Merhaba. Merhaba.
Bu nasıl oldu? Ya ben videoyu burada bitiriyorum. Ya bitir şu videoyu, bitir. Ya o beni nasıl çekti? Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya.